Seviyorum.
Hayır ya, yemem aşkım kar.
Çok güzel.
Evet, çok güzel.
Aşırı güzel.
Ama pis. Tabii pis oldu.
Ya temiz yerlerinden yersen güzel canım.
Ya tabii canım.
Şey yapıyorlar Adanalılar, bu bici bici yapıyorlar ya.
Hı hı.
Hiç yemedim.
Çok tabii canım kardan yapıyorlar.
Onu kardan mı yapıyorlar? Aa!
Ya hadi yapay karları da var da ama çok güzel oluyor yani.
Yani. Benim allığımın böyle çok üşümüş kız gibi yapmam güzel mi?
Üşümüyor musun zaten ama buz gibi aşkım, yapmana gerek yoktu ki.
Hayır. A- Aşkım ben Bulgar kızıyım, ben üşümem.
Kıştayız zaten, üşüyoruz.
<laughs>
Evet, şu anda da bir Bulgar şeyi gelmiş sana.
Şaka şaka.
İnşallah trafik yoktur. Çünkü bütün İzmirliler akın etmiştir oraya.
İnşallah.
Muhtemelen evet.
Ben de öyle tahmin ediyorum.
Tabii kar bulursak. Kar geliyor. Galiba bulacağız.
Bulacağım. Gözümü güneşten açamıyorum. Ve biz geldik. <laughs> Yaklaşık iki üç saattir falan yoldayız. Kar var. Gördüğüm karı göstereceğim. <laughs> Ve gerçekten iki üç saattir falan çok tehlikeli yollardan geçiyoruz. Bayağı korkunçtu yollar. Zaten uçurumun direkt kenarındayız. Kar gösteriyorum hemen size. Bu kadar.
Sadece bu kadar var.
Bu eridi o da şu an.
Sen elleyince olur.
Şurada sadece bunu görebildik arkadaşlar. Bu kadarcık kar görmek için iki üç saat geldik. Şimdi ne yapacağız bilmiyorum. Bulamıyoruz asla karı ve e, yol üzerinde mesela arabalar karşıdan geliyor ya. Hepsinin üzerinde kardan adam falan var. Bütün karları o kardan adamları yapmak için biriktirdiler bence. Bitirdiler. Şimdi yine bir yerlere gideceğiz ama nereye gideceğimizi bilmiyorum ve tam bir kar soğuğu var.
Beyaz araba.
Bir yol daha varmış. Oraya tekrardan gideceğiz ve aşırı derecede soğuk. Tam bir kar soğuğu. Ama yine de bu kadar saat yol gelip karı görmemek çok kötü bir hissettiriyor. Burada güneş çok güzel vuruyor aynı zamanda buraya da. Arkadaşlar biz galiba bulduk. Ama inanılmaz bir soğuk var burada.
Oha, ilk defa kar elliyorum şu anda sanki.
Ay ay aşkım üstünü giy çabuk. Aşırı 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 soğuk. Gerçekten Edirne soğuğu bu. Yemin ederim size. Edirne'den farksız hissediyorum şu an kendimi. Ben şöyle şuraları bir çekmek istedim. Yine çok fazla kar yok. Göstereceğim birazdan. Şimdi karın olduğu yeri göstereceğim size. Şöyle rüzgar... Ay göremiyorsunuz. Rüzgar gülleri mi deniyor buna? Rüzgar paneli mi deniyor? <laughs> Onlar var. Dağın direkt tepesinde olduğumuz için aşırı derecede soğuk. <laughs> Dondu. Ve gördüğümüz karı göstereyim size.
Eldivenler aşırı ısıtıyor ve bununla birlikte <laughs>
Bu kadar. Eldivenler sıcak tutar tabii. Bakar mısınız? Bu kadar kar. Ama olsun. Bu da kar yani. <laughs> Biz biraz geç kaldık çünkü yol çok uzaktı. Dondum.
ben cavlıyorum şu an.
<laughs>
Ama size kar değil mi?
Ye bakayım. Nasıl tadı?
Ha, kar gibi.
<laughs> Manyak.
Güzelmiş ha. Kar güllerin sesi var lan. Bak.
Oha.
Oha, rüzgar gülleri çok ses çıkartıyormuş. Uy, uy diye.
Telefonu harbi oraya mı koydun lan?
Koyacak bir yer bulamadım size arkadaşlar. Size öyle koymak zorunda kaldım. Bir şey söyleyeceğim lan. Biz burada meteor falan bulabilir miyiz?
Ya hayır, mesela uzaydan bir şeyler çarptığında falan meteor yağmurları yağıyor. Bu yağmurlar nereye gidiyor?
Öyle sandığın yağmurlardan değil o.
Ama ben çok mantıklı bir şey kurdum bence. Aşırı derecede soğuk. Hani ben allık falan sürdüm ya, bu allık gerçeğe dönüştü. Gerçekten çok üşüyor. Burnum özellikle. Bu arada burun koruyucu yapın ya. Benim kışın burnum çok uz- şey üşüyor. <laughs> Uzun olduğu için galiba. Fotoğraf çekilme merasimimiz başlamıştır. <laughs> Geliyorum aşkım. Arkadaşlar bakın, gittiğimiz yollara bakın. Bu hani hafif bir yükseklik ama biraz da uçurumlara falan gideceğiz. Şuralardan falan geçeceğiz.
Kışı da yaşayamıyoruz ya.
Yazı çok güzel yaşıyoruz. Evet, kışı yaşayamıyoruz.
Ya baksanıza iki lokma kar görmek için geldiğimiz yere bakın. Ama bu böyle kalmayacak. Ben çok güzel bir kar tatili al- ayarlayacağım.
Ayarlayacak mısın? Ne zaman?
Ayarlayacağım.
Bu hafta.
Ne zaman?
Bu hafta olurmuş gibi hissediyorum ben de.
Evet, bu hafta ayarlayacağım.
Tamam aşkım, ayarla.
Kar tatili gelecek.
Arkandayım. Gelsin.
Aa, bakın ayaklarımı sardım.
<laughs> Ay kıyamam. Çok üşüdük. Benim burnum direkt akmaya başladı.
Bir de benim botum yok, onu da söyle.
Bir de evet, Melih'le Serkan zaten bot giyen insan değiller. Hiç botla görmedim.
Hayır, çok severim. Ağırdır ama yani
Niye bugün bot giymedin o zaman seviyorsan? Ben bu arada seni hiç botla görmedim.
aşkım botum yok yok. Botum yok çünkü almadım.
Gidelim şimdi almaya o zaman.
Niye bağırıyor?
Benim tek...
Ya çünkü ayaklarınızın üşümesinden nefret ediyorum. Ben çünkü ayaklarım üşüyünce çok, canım çok acıyor.
Benim botum yok.
Bot al o zaman.
Anam kör oldum. Anam gözümü aç.
Ama çok güzel vuruyor ama ışık.
<laughs> Gözümü açamıyorum arkadaşlar.
Ama bak bak çok güzel vuruyor.
Aşkım kör oldum ama ne güzel vuruyor. Göremiyorum ki.
Tamam.
Ya benim ayaklarım çok fena üşümüyor arkadaşlar.
Serkan'ın ayağında platin var. Serkan ayağını sıkan şeyler giyemiyor.
Bir de ağır geldiğinde ben aha yani.
Araba da süremez diye düşünüyoruz.
Evet.
Şu an şimdiden böyle burnumuz kıpkırmızı olduysa yani çok soğuktu ama arkadaşlar. Şimdi biz bu hafta kar tatili yaparsak şimdiden kar
Artık.
Yani.
tatili alışverişi yapalım arkadaşlar. Bu kadar üşümek istemiyorum ben.
Aa, kesinlikle katılıyorum.
İçlik alalım Serkan biz seninle.
Evet.
Melih hayatta giymem.
Ay giymek zorundayız üşütmemek için arkadaşlar, mecbur.
Annem annem bile çok iyi bilir. Yani ben çocukluğumda da içlik giymiyordum. Beni döve döve giydiriyordu.
Niye? Giyeriz giyeriz. Ben de ben de döve döve giydiririm.
Ben içlikle büyüdüm ya bu arada. Atlet familya.
Öyle bir yollardan çıktık giyemedim. Bacaklarım kasıldı burada yan koltukta.
Şu an o yollara geri gel yaklaşmadık bile. Birazdan geleceğiz. Uçurum sağ tarafımızda böyle kilometrelerce uçurum.
Çok korkunç.
Bence kış alışverişini kesinlikle yapmalıyız. Aynı zamanda ikinizin de bot alma taraftarıyım. Hafif botlar var Serkan senin içinde. Onlardan almalıyız. En kısa zamanda bunu tamamlayalım ve sana şapka ve eldiven de almamız lazım.
Aşkım nefes alarak konuş. Bu nedir? Ta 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 ta.
Ne, <laughs> ne yapayım çünkü çok üşüdüm. Sizin üşümenizi hiç istemem.
Ben asla ne şapka sevmiyorum ya arkadaşlar. Ben böyle çok rahatım.
Sen şapka takıyordun ya sanki geçtiğimiz yıl.
Ne?
Yani dün. <laughs>
<laughs> Yo takmaz.
Yılbaşı şapkasını zor taktım be.
Ne şapkası?
Arkada şal var. Şal var. Alt tak dedim şey atkı. Onu bile istemedi ya.
Yok.
Ne yiyeceğiz ne yiyeceğiz onu da konuşun.
Onu şimdi bulacağız bence. Orada güzel şeyler vardır. Oha aşağıda dere var lan.
Evet evet gördük onu.
Biz onu az önce gördük. Çok güzeldi.
E beşi bir görüyorum.
Ama manzaralarda bu arada tam böyle denizin yanında. Şimdi uçurumu göstereceğim size. Manzarası güzel ama şimdi.
Evet, bayağı güzel.
Ama çok uçurum yani. Bakın.
Bence yolları kü- küçük, dar ve
Mesela bir tane uçurum geliyor şu an.
Şu aşağı gideceğiz bir de yani. Şu.
Ya şu aşağıya gideceğiz oraya kadar. Şöyle yollardan. Bak ha, uçurum burası arkadaşlar, işte bakın. Şu yola bakın.
Korkunç.
Görün. Arkadaşlar yaklaşık bir saat oldu, hala yoldayız. Barbaros Köyü diye bir tane köy var. Gerçekten korkunç bir köy. Bir sürü korkuluk var. Böyle çeşit çeşit hepsini köylüler gibi giydirmişler korkulukları. İkinci gelişim. Sıla ilk defa geliyor ve Sıla arkada kustu kusacak. <laughs> Midesi bulandı. Çok aşırı kıvrak kıvrak yollardan geçtik. Aynı benim beynim gibi. Mantıcı bulursak ne mutlu Türk'üm diyene. İnşallah buluruz. Çok mutlu olurum vallahi. Çok açım çünkü. Mesela dakika bir gol bir. Şurada bir korkuluk gördük. <gasps> Oy bu ne? Bu ne lan? Aha bak bak. Şuna bakın. Hepsi bayılmış gibi duruyor, tövbe tövbe. Ha, burası mantıcıydı galiba. Çınar Kafe. Bütün direklerde tövbe estağfurullah. Böyle bir sürü korkuluk var. Tövbe tövbe. Şu anda köy meydanı bomboş. Burası köy meydanı. Şuraya bakın. Buraya gitmemiz lazım şu an hemen. Oğlum siz hepiniz oturmuşsunuz burada. Ne yapıyorsunuz? He? Siz iyi misiniz? Burası çok kork... Oy bu ne? Bir tane korkuluk var. Gözlerini görmeniz lazım. Bir tane korkuluk yaklaşıyor bana. <laughs> Çok değişik değil mi burası?
Çok niye böyle bu kadar korkuluk var?
Ve yiyecek bir şey yok.
Nasıl yok?
Aç kaldık arkadaşlar.
Nasıl yok?
Bayağı yok. Her yer kapatmış. Serkan galiba bir şeyler soruyor şu an. Ben bugün mantı yiyeceğim arkadaşlar. Ben, benim adım Melih Yıldırımsa bilirsiniz ki benim... Abi ben Türkçe öğrenmem lazım aşkım ya. Bilirsiniz ki benim dedim az önce. Aa, yaprak sarması duydum.
Yapraklarını ben de duydum.
Yaprak sarması var dedi.
Midem çok bulanıyor. Ne olur bir şeyler yiyelim.
Aşkım iyi misin?
Aşkım o kadar kötü yollardan geçtik ki.
Evet çok çetrefilli yollardı gerçekten. Ne varmış Serko?
Var bir şeyler buyurun. Ama mantı yok. Sarma falan var.
Ya mantı, ama ben mantı yiyeceğim bugün.
Evde yaparız.
Mantı yiyeceğim bakın. Aa içerisi. Aa. Merhabalar.
Merhaba başka.
Oy soba da varmış mis gibi. <laughs> Çok güzel bir yer bu arada. Farkındasınız değil mi? Buranın güzelliğini.
Merhaba.
Merhabalar. Ağacın yanına yapıyoruz. <laughs> Sarma vardı değil mi?
Evet.
Ne zaman sarıldı acaba?
Bugün tabii.
Ah harikasınız, taze taze. <laughs> Ben o zaman Sıla'yla gideyim.
Tamam.
Geliyoruz hemen.
Sonra ben giderim.
Tamam.
Bence sarma mı istiyorsunuz başka bir şey?
Yok e, ben bakacağım bir şeyler daha.
Ha tamam.
Ben de birazdan bakacağım.
Arkadaşlar Sıla'yı tuvalete götürüyoruz.
Tuvalette köyün
Baba benim yok.
<laughs> Aşkım o ağacın dibine yapmayacaksın değil mi?
ortasında. Aşkım vallahi o kadar tutuyorum ki.
Ne, nereyi gösterdi? Şurası mı? Şu tam karşısı mı?
Evet. Kahverengi kapı dedi. Evet, tam köyün ortası bu arada.
Koş.
Aşkım koşuyor peki.
Koş, ısınmamız lazım. Çok soğuk. Kalk zıpla biraz.
Midem bulanıyor, midem ağzımda. Peki bir şey soracağım. Gerçekten amaç ne burada?
Bilmiyorum ama soracağım. Burada festivaller oluyormuş bu arada. Şey festivali, korkuluk festivali. Aşkım tuvaletini yaparken
Hmm.